Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çok güzel karnabahar modelinin haroşayla birleşmiş halini yapılışını anlatacağım. Çok kolay yapılışı ve de çok gösterişli. Bunu bebek örgülerinize, anne yeleklerinize, istediğiniz birçok örgüde, kazaklarda kullanabilirsiniz. Çok hoş bir model. Çabuk da ilerliyor. Modelin burası ön yüzü. Gördüğünüz gibi hafif kabartmalı bir tonu var. Burası da modelimin arka yüzü. Ben burada orta kalınlıkta bir iple, hafif yünlü orta kalınlıkta bir iple 3 numara şişle çalıştım bu modeli. Altına fantazi lastik uyguladım. Kenarlar ara modeller haroşa olmak üzere. Şimdi başlayacağım modelimi, anlatacağım modelimi sizlere. Bir tık daha bundan kalın. Bunların ikisini de ben BİM'den almıştım. Bundan bir tık daha kalın olduğu için 3,5 numara şişle anlatımını yapacağım ve altına da haroşa uygulayacağım burada. Modelimin ilmek sayıları şöyle anlatayım size. İlmek sayılarım burası, bu ajurlu kesmeli olan bölümümüz 13 ilmek. 5 ilmekte haroşalarım var. 13, 5 daha 18. 18 ilmek ve katları olarak 18, 18 olarak katları hesap ediyoruz. 5 ilmek de fazladan atıyoruz buradaki kenardaki kenar modelinde pat olarak da aynı gelmesi için. Ve artı 2 tane de kenar ilmeği kullanıyoruz. 18 artı 18 artı 5 artı 2 ilmek diyerek model çalışmamıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ben modelimin şöyle şu kadarını paylaşacağım, sizinle anlatacağım. Videomun çok uzun olmaması adına. Şimdi 18 5 artı yapacağım. İki tane de kenar ilmeği koyacağım. İlmeklerimi başlıyorum. Bu şekilde bir ilmek şişimden geçirerek ilmeklerimi oluşturmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
İlmeklerimi atarken sizlerden bir ricada bulunayım. Kanalıma eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olduktan sonra çıkan bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlamış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz kanalımı sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler ederim. Bakalım kaç ilmeğimiz oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 bir modelim için böyle. 2, 4, 5. 5 tane de buradaki haroşam için bir tane ilmeğim var. Bir tane daha atıyorum. 2 tane kenar ilmeğim olmak üzere modelimin ilmek sayısını tamamladım. Örgümü tamamen düz olarak başa kadar örüyorum. Ben haroşalarımı düz olarak ördüğüm için sıra sonuna kadar düz olarak devam ediyorum. Şöyle altına bir 3-4 sıra haroşa dişi olarak devam edip tamamlayıp model kurumu için geliyorum. Ben haroşamı tamamladım. Şöyle 4 diş, düz yüzde de 3 diş. Modelimi ters yüzden kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi şöyle ters alayım. 5 tane düz örgü örüyorum. 3, 4, 5. Burada ördüğüm bu 5 tane düz örgüm haroşa olarak devam edecek. 13 tane ters örgü örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5.
Kenar ilmeğimi de böyle düz olarak tamamladım. Örgümün düz yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Burada 5 tane haroşamı düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada örmüş olduğum 13 tane düz ilmeğimi 1, 2, 3, 4. 4 tanesini böyle şişimle genişleterek sağ taraf 4 ilmeği birden kesim yapacağız. Şöyle ipimi vereyim. Sağ taraf bir kesim yaptım. 4 ilmeği beraber. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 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 Bu dolamalarım 6 tane olacak. 1, 1, 2, 3, 4. 5.'yi yaptım. Bir düz ördüm ve 6. dolamamı yapıyorum. Şimdi burada 4 tane sola taraf bir kesim yapacağım. 4 ilmeğimi şöyle genişleterek içinden girerek sol tarafa doğru kesimimi yaptım. Şimdi haroşalarımı örüyorum. 5 tane. 2, 3, 4, 5. Bir de kenar ilmeğim var. Kenar ilmekle 6 tane oluyor. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Yine 5 tane haroşamı düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer sırada kurduğum modelimi burada ters olarak örüyorum. Kesme işleminden başlayarak diğer baştaki kesme işlemine kadar dolamalar dahil ilmeklerimi tamamen ters örüyorum. Sondaki kesme işlemini de ters olarak örüyorum. Yine kenardaki 5 tane haroşamı düz olarak örüyorum. 3, 4, 5. Bu da kenar ilmeği. Örgümün düz yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Haroşalarımı düz olarak örüyorum.
Ve devamında bütün ilmeklerimi düz olarak başa kadar gidiyorum. Haroşalarımı da tabi düz ördüğüm için tamamen sıra sonuna kadar düz olarak örüp devam ediyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Yine 5 tane düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 13 tane ters ilmek örüyorum. Modelimin olduğu ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Tekrar haroşalarımı örüyorum ve devamında kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümün tekrar düz yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Yine modeli ilk kurduğumuzda yaptığımız işlemin tekrarını yapacağız. 3, 4. 4 tane ilmeğimi şişimi böyle girerek dördünün içinden sağ taraf kesme yapıyorum. Eğer bu 4 tane ilmeği böyle kesmekte zorlanıyorsak 3 tanesini önce keselim ya da 2 tanesini, 3 tanesini önce keseriz. Sonra bu ilmeğimi içinden çıkardığım ilmeğimi sol şişimi alırım. Bu dördüncü olan ilmeğimi alamadığım için onu da bu ilmeğimin içinden geçirerek bu şekilde kolayca bir kesim yapabiliriz. Dolamalarımıza başlıyoruz. Bir dolama, bir düz ör. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, 3, 4, 5. Burada 4 tane ilmek kalana kadar bir tane daha düz örüyorum. Bir tane daha dolama yapıyorum. 4 tane ilmeğim burada düz olarak kalınca bunları dördünün de içinden girerek Tek seferde kesiyorum. Sola doğru. Tekrar haroşalarımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğim. Örgümün tekrar arka yüzünde 2, 3, 4, 5 tane haroşamı düz olarak örüyorum. Baştaki ve sondaki kesme işlemine kadar ortadaki dolamalar, düz ilmekler dahil 13 tane ters ilmeğim olacak burada. 13 tane ters ilmek burada örüyoruz. Sondaki kesme işlemimi de ters olarak ördüm. Kenardaki haroşalarımı örüyorum. 3, 4, 5 ve kenar ilmeğim. Şimdi size şöyle anlatayım. Bu sırayı tamamen düz olarak geçeceğim. Haroşaları düz ördüğüm için. Ama tabii siz haroşalarınızı ters örüyorsanız burada 5 tane kenar ilmekten sonra 5 tane ters örersiniz. 13 tane düz örersiniz. Sonra burada tekrar 5 tane ters örüp kenar ilmeğinizi örersiniz. Ben düz ördüğüm için tamamen bu sırayımda düz olarak geçiyorum. Bir sırada arkadan haroşalarımı düz, ortadaki 13 ilmeğimi ters olarak tekrar burada haroşalarımı düz olarak örüp bitirip buraya geliyorum. Yani modelimizi kurduktan sonra modelimizi burada kesme işlemi yaptıktan sonra kesme, artırma, düz ilmekler yapıp burada tekrar kesme işlemi yaptıktan sonra model sıramızı geçtikten sonra bir sıra ters sıradan örüyoruz. Tekrar bir sırada düz yüzünden örüyoruz. Tekrar bir kere daha ters yüzünden örüp geliyoruz. Yani 3 gidiş geliş 3 sıra ördükten sonra tekrar diğer modeli kuruyoruz düz yüzde. Tekrar diğer modelimizi yapıyoruz. Yani kesme ve artırma işlemlerini bu şekilde devam ediyoruz, yapıyoruz. Modelimiz bu kadar. Şimdi bu sıramı tamamen düz olarak geçeceğim. Burayı hızlıca geçebilirim.
Bu model çeyizlik yeleklerde de güzel durur. Ama sanki angora iplerde değil de bir tık daha kalın olan iplerde daha güzel durur. Angoralarda bilemiyorum, hani iki kat yapılırsa belki kendini göstermeyebilir çok ince olduğu için. 3, 4, 5. Ortadaki terslerimi örüyorum. 3, 6. Kenar ilmekle beraber 6 tane kaldı. 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün tekrar ön yüzüne gelince bu sırada tekrar tekrar model uygulaması yapacağız. Evet, modelim bu kadar. Kesme model uygulamasından sonra dediğim gibi 3 sıra örülecek. Ondan sonra tekrar yeni bir model uygulanacak. Evet, bugünlük de bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.